İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine koronavirüs tedbirleri konulu ek genelge gönderdi. Bakanlık, cadde ve sokaklarda sigara içtiği için maskeyi çene altına indiren ve yanlış kullananlar için harekete geçti. Bugünden itibaren vatandaşların özellikle yoğun olarak bulunduğu cadde ve sokaklarda, meydanlar ve toplu taşıma araç durakları gibi alanlarda sigara içmek yasaklandı. Kalabalık cadde ve sokaklarda maskesini indirip sigara içenler ilimizde de pek çok kez tartışma konusu olmuştu.
Şimdi maskeni tak.
Abi ne yapayım? Sigarayı ben mi içmeyeyim ya?
Tak maskeni ya. Tak.
Kaç sigara?
Maskeni tak. Hasan'la solgu ver.
Yasağın Çorum'da hangi cadde ve sokakları kapsayacağını İl Hıfzıssıhha Kurulu belirleyecek.
Cezayı sen ödeme, tamam mı? Bak bunu, bunu sürekli maskeyi takacaksın. Tamam mı? Takmazsan ikinci ihlalimiz ceza.
Maskeni kaldır.
Maskeni tak.
Zaten ceza yazıyorum ben, niye maske takayım ki?
Ya maskeni tak, maskeni.
Tamam, kaldır maskeni.
Maskeni tak.
Takmayayım.
Ya maskeni tak.
Abi zaten zaten ceza yazıyorum ben, niye maske takayım?
Maskeni tak. Maskeni tak diyorum sana. Maskeni tak. Maskeni tak diyorum sana. Tak maskeni. Tamam, böyle duracaksın. Maskeni duracaksın.
Ne yapayım?
Ne yaparsan yap.
İmzalamayayım.
Tamam, imzalamayabilirsin.
İmzalama.
Maskeni tak.
Bahanesi değil. Sigaranızı için, ondan sonra devam. Toplum sağlığı için.
Niye maske takmıyorsun? İçmeyeceksin, at bakayım. Hangisi daha önemli senin için? Maskeyi takacaksın. Tamam. Her zaman takılı gezmeyeceksin. Tamam. Tamam. Sen de izin vermeyeceksin. Senin yanında takmıyor. Sen de uyacaksın buna. Tamam. Tamam. Benim sağlığım değil, senin sağlığını tehdit ediyor. Tamam mı?